Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 27 Kasım Çarşamba günü. Fincanınızı açtım. Evet, şöyle siz de fincanınızı görün. Evet, servetinize servet katacaksınız. Katlana katlana sizi bulacak şeyler var. Bir anda şok olacaksınız. Yani bir yeri satmanızı mı isteyecek biri ya da pay mı al diyecek ya da sizin üstünüze mi vermek isteyecek. Yani bir anda çok şaşıracağınız bir şeyler olacak. Kafanızdaki o soru işaretleri tamamen bitiyor artık. Feraha kavuşuyorsunuz. Tam bir deniz atı çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Kendinize çok kızıyorsunuz yaptığınız hatalardan, yaptığınız bazı şeylerden. Pişmanlıklarınız çok fazla. Çok mu ileri gittim diye. Kollarını açmış, kolunun altına almış birisi var size. Hem maddi hem manevi size güç verecek. Lüksünden vazgeçmeyen bir bayan yüzü çıktı. Yani kirada da otursa o villadan vazgeçmiyor, müstakil evden. Ve abartılı bir alışverişleri var. Yani elde avuçta para yok ama gösteriş çok. Yani bir yatırım yapayım diye düşünmüyor. Har vurup parmağın savuruyor gibi. Tam bir penguen çıkmış. Ağır ağır giden bir işleriniz var. Yani hızlanmasını istedikçe bazı şeylerin çok ağır ilerliyor hayatınızda. Birazcık çok fazla bu aralar duygusalsınız. Çok fazla duygusallığınız var. Y harfi içinizde bir uhde olarak kalmış sizin. İsminde, soy isminde Y harfi olan biri içinizde çok uhde kalmış. Ya kavuşamadınız <clears throat> ya farklı bir şey oldu ama derin düşünceler içindesiniz. Bir kepçeler, bir iş makinaları geliyor. Komple yıkılacak yerler var, sıfırlanacak. Sanki karşılıklı aynı bahçenin içinde iki tane ev var. Bir tane de kömürlük gibi bir şeyler var sanki. Yenilenecek hepsi.
Hep iyi niyetli olduğu için kaybeden biri var burada. Hep verimkar, hep verimkar, maddi manevi kaybediyor. İki kişi bir şey getiriyor hanenizin içine sizin. Bir buzdolabı gibi, beyaz eşya gibi iki erkek yüzü çıkmış. Şeyi uzun bir dolap gibi ya da buzdolabı gibi bir şey getiriyorlar. Kocaman bir kalp çıkmış. Sizi unutamayan biri var karşınızda. Unutması da mümkün değil. Sizin kurduğunuz işi çevrenizdeki kişiler takdir ediyor. Durdu, durdu, turnayı gözünden vurdu diye. Siz büyük bir iş kurdunuz ya da yaptığınız işin önünde bir kuyruklar var. Yani hayret ediyorlar nasıl bir iş açtınız diye. Kuyruklar var önünüzde. <clears throat> Hayalleri suya düşmüş bir erkek yüzü çıktı. Kafası aşağıya böyle salmış kendini. Çok güvendiği ya birisi ortada bıraktı ya da para konusunda bir hayal kırıklığı oldu diyebilirim. Sanki kafanızı saçlarınızı okşayan birisi var. Sevgi gösterisi yapıyor. Size işi kabul ettirmek için yalvarıp yakaracaklar. Yani bir işi yapmanız için yalvarıp yakaracaklar size. Mahkemesiz bitmeyecek sizin mal mülk paylaşımınız. Çünkü biriniz farklı hanedesiniz, biriniz farklı hanedesiniz. Yıllardır ayrısınız. Mal mülk yüzünden boşanamıyorsunuz da. Ailenizden de kalmış bir miras var. Mahkemesiz bitmeyecek bu olay.
Yaka silkeliyorsunuz sanki hanenizin içindeki birinden. Bıkmışsınız artık kıskançlığından. Yani o kıskançlığı sizi bitiriyor. Hiçbir şey yaptığınız da yok. Kimseyle de görüştüğünüz de yok. Ama o kıskançlığı sizi yerin dibine sokuyor. Bakın açığınızı arayan birileri var burada. Bir kıskaç çıkmış. Mesajlarınızı mı arıyor ya da kimlerle görüştüğünüzü geriye dönük çıkarttırmaya mı çalışıyor? Yani ya da bir yerlere girdiniz, yanlış yaptığınızda kayıt mı ettirdiniz kendinizi, otele giriş çıkışlarınız bir onları mı buldurtturmaya çalışıyor? Bir açık arayan birisi var. Size güvenmediği için bir yerden tutturmaya çalışıyor. Unutamadığınız bazı sözler var sizin. Kelimeler. Yani hep bu kelimeler kulağınızda çınlıyor. Yani o söylenmiş, kalp kırılmış. Yani artık istediği kadar bazı şeyler düzeltilmeye çalışsa bile hani bazen insanın aklına geliyor tabii ki. Bunlara çok üzülüyorsunuz yani düşününce. Hak etmediğiniz kelimeleri duymuşsunuz. Birinin geleceğine yatırım yapacaksınız. Artık sigortasını mı yatırıyorsunuz? Ya da farklı bir şey mi oluyor? Geleceği için sağlama alacağınız bir şeyler var sizin. U harfi ya da Ü harfinden büyük bir destek göreceksiniz. U ya da Ü harfi. <clears throat> Daha hala yaşı ilerlemiş ama 60'ı geçmiş hala çalışan biri var. İkiye bükülmüş artık. Daha hala durmak yok, çalışmaya devam diye. Bıkmadan, yorulmadan severek işini yapan kişi var burada. 60-65 yaş üstü. Kayıplarınız çok fazla. Çok üzülüyorsunuz. Yani siz yiyip siz keyfini çıkartacağınıza paralarınızı başkaları keyfini çıkartıyor.
Çok teklifler gelmiş ama size zamanınız olup da gidememişsiniz. Yani bir yer bakmaya mı gidecektiniz ya da bir şey mi toplamaya gidecektiniz ama fırsatınız olup da bir yere gidememişsiniz. Yollarınız kesişecek sizin. Ya ayrıldınız ya da tesadüflerle tekrardan bir araya geleceksiniz. Gölgeniz gibi peşinizi bırakmayan eski eş var. Evlenmişsiniz ama bir türlü yakanızı kurtaramamışsınız. Belki çocuklar olduğu için olabilir ama kendinizi kurtaramıyorsunuz. Her yerde o. Kaç yıl olmuş hem de evleneli. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. İçinizde çok fazla korkular var. Korktuğunuz gibi bir şey çıkmayacak. Kaybetme korkunuz çok fazla maddi olarak iş konusunda. Yeni yılda daha kötü olur muyuz acaba diye düşünüyorsunuz ama yeni yıl size çok şey getirecek ama bunu borçlular için söylemiyorum. Bir yardım, borçlulara bir yardım eli uzanacak. Sizi kendini düşünerek bir boşluğa doğru itmiş biri var karşınızda. Bir boşluğa itmiş sizi. Bir yorgunlukları atamıyorsunuz üstünüzden. Bir şeyin stresi var üstünüzde. Herkesin bildiği ama sizin bilmediğiniz bir sır var. Size duyurmuyorlar. Herkesin bildiği ama size söylenmeyen bir şey var. Kendi duysun diye, kendi görsün diye bekliyorlar. Söyleyip de biz kötü olmayalım diye.
Baskı var üstünüzde. Sürekli gel baskısı. Yani sizin bir yuvanız var artık. Aileniz var. Ya da çocuğunuz var ya da yok. Ama sürekli bir aileden gelen sürekli gel telefonu var. Eşiyle çocuklarına geçireceği zamanı hep anne babanın yanında geçiren birisi var burada. Bu gel telefonlarının sonu yok. Bu yuva yıkılmaya mahkum. Çünkü o yuvadan çıktın mı çok fazla gidilmez. Seyrek gidilir. 3 ayda, 2 ayda, bir ayda bir kere. Her gün her gün görüşmeler olduğu sürece zor. Sık gitme dostuna, kalksın ayak üstüne demişler. Para için sanki boşanmış gitmiş bir bayan yüzü çıktı. İşler ters gidince, işler olmayınca, eve bakamayınca, durumlar yetmeyince terk edip gitmiş sanki bir bayan. Para yüzünden bitmiş. Bu evlilik para yüzünden. Evet, derin düşüncelerde evlenecek bir erkek çıkmış. Genç bir erkek. Ama çok, çok bir şeyleri deşeliyor. Çok inceliyor. Sabrınızı tüketmişler. Sürekli bir terk etme, sürekli bir terk etme. 1, 2, 3, 4, 5 sabrediyorsunuz 6. Ama en sonunda siz tamamen komple terk ediyorsunuz artık. Yani canınıza tak etmiş artık. Yani dönecek mi, gelecek mi, tekrardan nasıl olacak düşünmekten yıpranmışsınız artık. Yani o terk edilme psikolojisi sizi bitirmiş artık. Son noktayı koyacaksınız artık. Bu kişinin düzelmeye niyeti yok çünkü. Her kızışta, her böyle bir kavgada sanki kapıyı vurup gidiyor gibi. Size böyle bir pay getiren, ayağınıza işi mi, şansı mı bir şeyleri getiren biri var. Kapınıza kadar gelecek. Ama size şanslı olduğunuzda da hissettirecek. Oturmuşsunuz hüngür hüngür ağlamışsınız sanki. İçinize atmışsınız bazı şeyleri.
Biriniz gülüp gezerken, gülüp oynarken, gezerken biriniz oturmuş ağlıyorsunuz. Ortak noktada bir yerde buluşacaksınız. Bir otel gibi bir yere gidiyorsunuz sanki. Bir otel gibi bir yere gidiyorsunuz. Uçakla da gideceğiniz bir yol var. Bir evraklarını çıkarttıracaksınız. Eksik bir evraklarınız var. Sonra yola gideceksiniz. Geçmişe baktığınız anda ne kadar sabırlı olduğunuzu görüyorsunuz. Onları ben mi çektim diyorsunuz bazen. Çok fazla sabırlıymışsınız. Şimdi artık eskisi gibi sabırlı değilsiniz. Çok fırsatlar elinizden kayıp kayıp gitmiş. Sevdiğiniz yüzünden diyeyim ya da eşiniz yüzünden. Çok karıştığı için. Çok fırsatlar elinizden gelmiş gelmiş geçmiş. İstemese de, aile büyükleri kabullenmese de vazgeçmeyecek. Karşınızda böyle bir vazgeçmeyecek birisi var. Çok kararsızlıklar da var üstünüzde. Aşırı bir kararsızlıklar var. Sürekli bir şeyleri dağıtıyorsunuz hanenizden. Poşet poşet bir şeyleri veriyorsunuz gelen kişiye. Bu gelen kimse. Eşinizle ailenizin arasında kalmışsınız. Paylaşamıyorlar sizi. O onun için laf söylüyor, o onun için laf söylüyor. Artık sizin yeriniz yuvanız. O yuvadan siz aile evinden çıktınız. O yüzden sizin yuvanız artık eşinizin yanı. Ama iki arada bir derede bırakıyorlar. Yani ha ha deyip geçeceksiniz. Ailenizi artık yürüyüp yuvanıza doğru ilerleyeceksiniz. Kopma niyetiniz yok aslında. Kafanız karışıyor ama kendi eşinizin yanına doğru gideceksiniz. Fedakarlıkları var. Yok değil. İyilikleri de var. Bazı çekilmeyen huyları da var eşinizin. Ama yuvanızı bozmamak için yuvanıza sahip çıkacaksınız.
İçinizde artık şüphe, gelecek kaygısı, şüphe, şudur budur hiçbir şey kalmayacak. Koskoca bir aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. Kendinizle de gurur duyacaksınız. <clears throat> Yaptığınız hamlelerle. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.